Arkadaşlar bugün sizlerle FS14 indireceğiz arkadaşlar. Hileli APK mod. Arkadaşlar ilk önce Google'a giriyoruz. Google Play'den değil arkadaşlar, Play Store'dan yani değil. Arkadaşlar arama butonuna FS 14 veya istediğiniz bir seriyi arkadaşlar 18'e kadar var. Ama siz 14'ü indirebilirsiniz. Tavsiye ederim çünkü her sistem kaldırıyor. FS 14 APK yazıyoruz. Aramaya basıyoruz. Evet arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar Farming Simulator 14 mod APK para hileli. Ona basıyoruz arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Evet arkadaşlar girdik. Gördüğünüz gibi Farming Simulator 14 ve 3.5 APK mod para hileli diyor. Oyunumuzdan görüntüler böyle arkadaşlar. Basıyoruz şu yeşil butona Farming Simulator 14 APK'ya. Evet arkadaşlar bekliyorum gelmesini. Evet arkadaşlar oyun indire bastık. Arkadaşlar şimdi direkt Cloud Mail Ru'ya geçiyor veya arkadaşlar dosya indirici online yazıyor. Onda geri tuşuna basıyorsunuz. Geri tuşuna, ana menü tuşu değil, geri tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra Cloud Mail zaten otomatikman yeniden geliyor. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. İnternetim az çektiği için yavaş çekiyor. Evet arkadaşlar geldi. Arkadaşlar mavi butona basıyorsunuz. Üstteki veya altta da çıkıyor. Ama üsttekine basmanızı tercih ederim. Şuradaki butona arkadaşlar. Bastım. Bir daha mavi butona basıyorum ve indiriyor. Ben de olduğu için indirmiyorum arkadaşlar. Bu indikten sonra arkadaşlar ben size örnek bir APK dosyası göstereceğim. FS14 değil de. Bir dakika.
Evet arkadaşlar. Şimdi ZArchiver yüklü olması lazım arkadaşlar telefonunuzda. Bunu çoğunuz bilir zaten ZArchiver arkadaşlar. Giriyoruz ZArchiver'e. Arkadaşlar bende biraz geç yükleniyor. İnternette olduğu için yavaş. Arkadaşlar download'a giriyoruz. Mesela arkadaşlar Drop Stackball APK. Siz bunu FS14 olarak düşünün. Ben örnek gösteriyorum. Basıyorsunuz üstüne. Aç'a basıyorsunuz. Ondan sonra yükleniyor arkadaşlar. Yüklendikten sonra tamam var. Bir de şimdi gir işareti var. Aç var, bir de tamam var. Arkadaşlar tamama basın. Masa üstüne bir kopyalansın. Ondan sonra ZArchiver'den çıkıp oyunuza devam edebilirsiniz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.